Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün on yedi Ağustos iki bin yirmi bir günlerden salı, saatlerimiz on altı on beşi gösteriyor. Ben bütün arkadaşlarıma yeni günde ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ediyorum. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün olur sevgili yarışseverler. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri de buluruz. Sevgili yarışseverler, yaklaşık bir haftadır aranızda değildim. Babam rahatsızlandı. Yaşlılığa bağlı hastalıkları var. Olması gereken ameliyatları var ama e, yaşlılıktan dolayı olamıyor. O yüzden rahatsızlandı. Yanına gittim. dört beş gün kendisiyle ilgilendim. Allah kimseye, e, kimseyi sağlığından etmesin sevgili yarışseverler. İnsan başına gelmeyince bilemiyor. Hepinize sağlıklı, uzun ömürler diliyorum. Umarım bütün hastalar tez zamanda iyileşir. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum. Sevgili yarışseverler, bugün on yedi Ağustos iki bin yirmi bir, yani Büyük Marmara Depremi'nin yirmi ikinci yıl dönümü. Biliyorsunuz çok büyük bir deprem olmuştu ve on binlerce, hatta elli bine yakın vatandaşımız, e, bu depremde, e, rahmetli olmuştu. Ben ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yine yakınlarına yine başsağlığı diliyorum. Umarım böyle büyük felaketler bir daha ülke olarak başımıza gelmez sevgili yarışseverler. Umarım, e, böyle, e, doğal afet, gerek yangın olsun, gerek, e, sel olsun, gerek, e, deprem olsun, böyle büyük felaketleri bir daha, e, ülke olarak yaşamayız sevgili yarışseverler diyerek ben analizlerime geçeceğim. Analizlerime geçmeden önce yine hatırlatma yapmak istiyorum. Tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var sevgili yarışseverler. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık yüz liradır. Yine on beş günlük deneme katılımımız var. on beş günlük deneme ücretimiz de elli liradır arkadaşlar. Grubumuza, ücretli grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz ya da küçük harflerle Gmail adresimiz okan güner T V et gmail nokta com mail adresimize de telefon numarası bilgilerini mail olarak paylaşabilirsiniz diyerek ben analizlerime geçiyorum ama bütün arkadaşlarımızdan duyarlı olmalarını, izlemekte olduğunuz YouTube kanalımıza abone olmalarını ben rica ediyorum. Sizlerin katkılarıyla kanal yirmi üç binlere geldi. Sizlerin katkılarıyla da bu kanal hızlı bir şekilde yükselecektir sevgili yarışseverler.
Sevgili yarışseverler, akşam yarışları Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak. sekiz koşuluk programla tamamlanacak. Altılı Ganyan programın üçüncü koşusuyla üç yaşlı İngilizlerin bin yedi yüz mesafe kum pistte koşulacak. Handikap on beş dişlere mahsus yarışla start alacak. Sürprize müsait bir program görüyorum. Özellikle hırs yapmayalım sevgili yarışseverler. Ben burada kendi çalışmalarımı, kendi analizlerimi sizlere yansıtacağım. Ama sonuçta altıları yazacak olan sizlersiniz. O yüzden hırs yapmadan küçük adımlarla ilerleyelim. Sevgili yarışseverler, özellikle programa ilk baktığım zaman son yarışını hatırladığım bir safkan var. Ee, özellikle banko veresim geldi ama altılı ganyanın ilk ayağından da riske etmek istemedim. Yine Lionheart temsilcisi dokuz numaralı Determined isimli safkan özellikle son yarışında bana mesafe verin dermişçesine sonlarda etkili ataklar yaptı. O gün içinde üzerine Bekir Mert Mırrık arkadaşımız biniyordu. Yine elli iki kiloydu. Bugün yine elli iki kilo ama mesafe uzadı. Bugün dokuz numaralı Determined isimli safkanı öncelikli şanslı isim olarak tutuyorum. Yine son yarışlarında çok beğenimi kazanan bugün Furkan Yüksel idaresinde piste çıkacak beş numaralı Cool, pardon arkadaşlar, bugün Onur Atmaca idaresinde piste çıkacak beş numaralı Cool Silver'da bugün ikinci şans vereceğim safkan olacak. Yine altı numaralı Toriçem yine Furkan Yüksel idaresinde piste çıkacak. Üçüncü şanslı ismim olacak ve iki numaralı Obsidian isimli safkan da bugün ilk dört safkan içerisinde değerlendiriyorum. Burayı da dokuz, beş, altı ve iki şeklinde değerlendirdim. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin sekiz yüz mesafe kum piste koşulacak handikap on beş yarışında öncelikli şans vereceğim isim. Ben e, bu koşuda arkadaşlar özellikle şöyle ifade etmek istiyorum. E, üç numaralı Özgen Ağa bugün çok beğenimi kazanan isim oldu. Özellikle bu rakiplerinden ben çok şanslı görüyorum. Ama burada özellikle Yamak arkadaşımız Nizamettin Demir biniyor. Gerçi Nizamettin Demir arkadaşımız yüzde sekiz bir birincilik yüzdesi var. Ama son yarışında biliyorsunuz Özgen Ağa'ya e, jokeyi evet Ahmet Çelik idaresinde çıktığını düşünüyorum. Evet. Jockey Ahmet Çelik idaresinde çok etkili koşmuştu o gün. Handikap on beş yarıştı. Bugün üç numaralı Özgen Ağa'yı öncelikli şanslı isim olarak önereceğim. Yine dokuz numaralı babaların babası Peksoy temsilcisi dokuz numaralı Babaların Babası da Görkem Özçelik idaresinde benim ikinci şans vereceğim safkan olacak. beş numaralı Yarımada, özellikle bugün beş numaralı Yarımada'yı kuponlarımızda bulunduralım sevgili yarışseverler. Uzun zamandır takip ettiğim bir isim. Bugün Gökhan Gökçe idaresinde üçüncü şansı veriyorum bu safkana da. Yine on altı numaralı Bir Ömür, sekiz numaralı Himayun ve altı numaralı Eser Alp isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla tuttuğum isimlerdir diyerek altılı ganyan üçüncü ayağı üç yaşlı İngilizlerin bin beş yüz mesafe kum piste koşulacak maiden yarışına geçiyorum. Bu koşuda özellikle yine çok beğenimi kazanan bir isim oldu. Son yarışın tekrar etmesi durumunda Victorio Gallop temsilcisi yedi numaralı Lighthouse Keeper isimli safkanın bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Bugün Sayın Melis Kurtel Emin'e ait yedi numaralı Lighthouse Keeper isimli safkanı Nevzat Avcı idaresinde öncelikli şanslı isim olarak önereceğim. Yine beş numaralı Goodfellas yine beğenimi kazanan bir başka isim oldu. Özellikle kuma yatkın pedigrisiyle anne tarafından Bosporus torunu beş numaralı Goodfellas'ı ikincilik, ikinci şanslı isim olarak değerlendireceğim. Yine on üç numaralı Truidi, on numaralı Sunlight, iki numaralı Arslanan, on dört numaralı Morning Song, dört numaralı Golden Sand ve sekiz numaralı Mert Ali Bey isimli safkanları yazarak bu koşuyu biraz kalabalık tuttum arkadaşlar. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı Arapların bin iki yüz mesafe kum piste koşulacak kısa vade altı yarışı. Esasen kilosu ağır olmasa burada kalitesiyle ayrılan bir safkan var. Sayın Hakan Özçolak'a ait Bilgin temsilcisi bir numaralı Sonoğul ardı ardına çok güzel yarışlar yaptı. Özellikle son çıktığı altı koşusunun dördünü kazanmasını bildi. Özellikle bugün kendisini iyi tanıyan Mazlum Pirdemir idaresinde piste çıkacak. Öncelikli şanslı isim olarak önereceğim. Yine kısa mesafelerin etkili safkanı turbo temsilcisi üç numaralı Kathan'da bu grupta etkili olacağını düşündüğüm isimdir. Bugün ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine dört numaralı Doru Yiğit, beş numaralı Sinoplu Merve ve yedi numaralı Peköz isimli safkanlar bu grupta sırasıyla değerlendirilmelidir sevgili yarışseverler diyerek altılı Ganyan'ın beşinci ayağına geçeceğim. Burayı Banko bir isimle değerlendireceğim arkadaşlar. Ve son ayak analizimden sonra yine ufak altılı ganyan ve yedili plase analizlerimle karşınızda olacağım. Arkadaşlar tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık yüz lira. Yine on beş günlük deneme katılımımızda elli liradır. Ücretli WhatsApp grubumuzda kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan duyduklarım köşemde sahadan aldığım oyunu da paylaşmaktayım. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz ya da küçük harflerle okan güner t v et gmail nokta com mail adresimize mail olarak da telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Aylık yüz lira, on beş günlük deneme katılımımızda elli liradır sevgili yarışseverler. Arkadaşlar altılı ganyanın beşinci ayağında özellikle son koştuğu iki yarışta kum, çim ayırmadan koşabilen e, arkadaşlar bu ayak değil son ayakta Banko bir ismim var. Burayı iki safkanla değerlendireceğim. Son ayağı da Banko bir isimle değerlendireceğim. Ama özellikle bu ayakla son ayak arasında Banko'da biraz tereddüt ettim. İkisini de çok beğendim. üç numaralı Yıldırım İzi. Bugün safkana Tolga Yıldız ilk defa binecek sanırım üç numaralı Yıldırım İzi'ne. Ama özellikle İşman Çizik İdaresi'nde çıktığı son iki koşuda çok etkili yarışlar çıkardı. Yine Tolga Yıldız arkadaşımız da çok başarılı bir arkadaşımız. Bugün üç numaralı Yıldırım İzi diyorum ve Safkan'a sıkı rakip olmasını beklediğim Safkan da bir numaralı Doruk Kanat bugün Muhammed Mir Bilgin idaresinde ikinci şans vereceğim isim olacak. Burayı üç bir şeklinde değerlendiriyorum ve altılı ganyanın kapanış koşusu son ayağı. üç yaşlı İngilizlerin bin beş yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışına geçiyorum. Arkadaşlar burayı Banko bir isimle değerlendireceğim demiştim. Özellikle son koştuğu kum ve son koştuğu çim yarışların ikisinde de sonlardaki aksiyonlarını, yarışa saldırışını çok beğendiğim Doktor Font temsilcisi, yine anne tarafından Lionheart torunu on bir numaralı Sunny Street. Bugün Alican İnci idaresinde ben bu mesafede bu rakiplerini geçeceğini düşünüyorum. Yarışsever arkadaşlarıma bu altılı ganyanın kapanış koşusu koşusunda on bir numaralı Sunny Street isimli safkanı günün banko ismi olarak değerlendiriyorum diyerek ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Ufak altılı ganyan analizim şu şekilde olacak sevgili yarışseverler. Altılı ganyanın ilk ayağında ben dokuz numaralı Determined isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Altılıları dörtte birine düşürdük sevgili yarışseverler ve altılı ganyanın ikinci ayağına geçiyorum. Altılı ganyanın ikinci ayağı üç numaralı Özgen Ağa, dokuz numaralı Babaların Babası, beş numaralı Yarımada, on altı numaralı Bir Ömür, sekiz numaralı Himayun, altı numaralı Eser Alp. Hatta burada iki numaralı Güçlü Kanı da ufak altılara ilave edeceğim sevgili yarışseverler. Altılı ganyanın üçüncü ayağında yedi numaralı Lighthouse Keeper, beş numaralı Goodfellas, on üç numaralı Truidi, on numaralı Sunlight, iki numaralı Arslanhan, on dört numaralı Morning Song, dört numaralı Golden Sand ve son isim olarak da sekiz numaralı Mert Ali Bey isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında bir numaralı Son Oğul. Yine kuponlarda olmazsa olmaz safkanımız olacak. üç numaralı Kathan, dört numaralı Doğru Yiğit, beş numaralı Sinoplu Merve ve yedi numaralı Peköz şeklinde değerlendireceğim. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında üç numaralı Yıldırım İzi ve bir numaralı Doru Kanat ve son ayakta da on bir numaralı Sunny Street isimli safkanı günün banko ismi olarak değerlendiriyorum ve yedili plase analizlerime geçiyorum. Yedili plase programın ikinci koşusuyla üç yaşlı İngilizlerin bin beş yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışıyla start alacak. Gerçekten zor bir koşu, birbirine eşit safkanların mücadelesini görüyorum arkadaşlar ben bu ayakta. Ben özellikle yedi numaralı Master Chef isimli safkanı bugün bu koşuda öncelikli şanslı isim olarak önereceğim. Yine Murat Gündüzeli arkadaşımız idaresinde piste çıkacak. üç numaralı Ercanoğlu, on bir numaralı Samuray ve son isim olarak da on dört numaralı Korteli ve Gogo isimli safkanlar mutlak suretle yedili plaselerde yazılmalı. Ve yedili plasenin ikinci ayağında dokuz numaralı Determined isimli safkanı günün banko ismi olarak vereceğim. Yedili plasemizin üçüncü ayağında üç numaralı Özgen Ağa, dokuz numaralı Babaların Babası, beş numaralı Yarımada, on altı numaralı Bir Ömür ve sekiz numaralı Himayun isimli safkanlara yer vereceğim. Yedili plasemizin dördüncü ayağında yedi numaralı Lighthouse Keeper, beş numaralı Goodfellas, on üç numaralı Truidi, on numaralı Sunlight ve iki numaralı Arslanan'la birlikte on dört numaralı Morning Song isimli safkanlara yer vereceğim. Yedili plasemizin beşinci ayağında bir numaralı Sonoğlu isimli safkanı banko isim olarak vereceğim. yedi P S'mizin altıncı ayağında üç numaralı, evet arkadaşlar, Yıldırım izi bankomuz olacak ve son ayakta da yine on bir numaralı Sunny Street isimli safkandan günün banko ismi olarak değerlendiriyorum. Hepinize çok teşekkür ederim sevgili yarışseverler. Özellikle YouTube kanalımıza abone değilseniz videonun altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza destek verebilir. Kanalımızın büyümesinde sizler de pay sahibi, sizler de katkı sahibi olabilirsiniz. Bütün arkadaşlarımızdan bu konuda duyarlı olmalarını, kanalımıza destek vermelerini önemli rica ediyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.